Oha kaç ekip? 3 ekip birbirini
Bu TikTok Live'dan
Buradan çıkarsak bir tane Tata ve
yediler.
kaynaklı.
çikolata arkadaşlar.
TikTok Live bu aralar kaliteyi düşürmüşler.
Bir tane Tata ve çikolata.
Oy. Bayağı çıktı.
Beyler en az 10 ekip falan var.
Benim oyun yine kastı gidecek, kapanacak bu arada, haberiniz olsun. Ya bu kim ya? Yer mi kalmadı Svoxy?
<laughs> Aynı binaya mı gidelim?
Abi, 3'te adam. Ben buraya atadım.
Bu şeyde de var ha loot şeyi. Loot aşkı. Zodi'de de var. Bakmayın.
Evet evet.
Bütün lootlara bakıyor.
Hayır Allah çarpar ya. Son adam kala hala loot yapıyorsunuz. Bana loot aşkı diyorsunuz, yemin ederim.
Ha, bıraktım. Onu ben attım, öylesine attım ama. Zaten oyun bitti diye öyle bakayım dedim kendime.
Ha, ha. Ver ben oyun hakkınızı helal edin. Yoldan karşıya geçiyorum abi herhalde.
Oh!
Lan bu ne yapıyor lan orada?
Sağ baydım, oynayalım mı?
Bu ne yapıyor?
Bence sağ tünelden oynayalım.
Bu spreyi alt telefon atarsam 1 milyon izlenir herhalde.
Sağ oynayalım bence beyler.
Oynayalım.
Beyler.
Da oyun çekiyor bende.
Sağ oynuyorum ben. Aa orada baygınınız vuruyor lan, dur çekeyim.
Oyna oyna oyna. Bizi bekle, bizi bekle, bizi bekle, bizi bekle.
Lan.
Ne yok mu?
Bu AFK vurmuş ha kesin biri. Kim o AFK vuran?
Ben AFK vurmadım. Ben vurmadım. Ben normal adam vurdum. Joystick yapıyordu bir de.
Ya bırak, sabit duruyordu. Gördüm. Balkonlu var. Buradan baydım beyler.
Valla yere kask bulursam geleceğim Allah'ın izniyle.
Baygınımı çektim. Bir ön arka evde galiba. Sesi öyle geliyor. Ama balkonlu var, duydunuz değil mi beni?
Duyduk.
Beyler çok tehlikeliyim, geliyorum.
Oyun cozurtuyor ya.
Dur. Valla bende de şu an ağır çekim.
Ah!
Aa! Lan sizin mi adamı?
Yo.
Ya Muhammed.
Ya Mami seni döverim bak.
İki kişilermiş bir de.
Yine aynı ekip ya.
Şimdi baygın atacak onu.
Lan dur, vurmasaydın ya. Kaldırsın vurayım. Puan puandır.
Bıçak atıyor abi bana.
Puan puandır.
Dur abi baygın hemen çekme. Siyahlıyı hemen çekmesin abi.
Beyler balkonda adam var ha.
Abi.
Öldü. Niye, ne yapacaksın oğlum? Yakup'u tanıyor musun?
Bıçak atmaya çalışıyordu.
Beni vuruyordu az kalmıştı.
Ha yok, bilerek yap.
Bana da bıçak atıyordu bu arada yanlışlıkla.
Ya bu kim oğlum?
Vurdum biraz, sana sıkamaz. Oynayalım ortaya, boş ver balkonu.
Beyler ön bina geldi. Oo çok kalabalık. Bir binada var.
Sağ bina, sağa diyorsan boş ver, soldan girelim beyler.
Bir bomba 5 tak, bir bomba 5 tak.
Abi bom. Oha oğlum. Beyler orta çok karışık, ortaya girelim bence ya. O sağ balkonlu var ama.
Buraya girdim ben.
Gel biz de buradan gidelim.
Gitti bunlar.
Tamam.
Oğlum bunların lootları da yokmuş ki.
Lulu teşekkür ettim sağ ol hediyelerin için.
Beyler orta fightlaşıyordu.
Evet bitirdiler böyle.
Sanki fightları durdu ama. Evet tamam diyeceğim.
Oy nereye atıyor lan? Kim attı o bombayı?
Ben.
Aa devam ediyor.
Bitirdi şimdi bitirdi karamel.
Karamel ne yapalım? Çocuk sabahtan beri vuruyor beyler bu arada.
Evet.
Arka. Merdiven üstü çıktı.
Önümde biri.
Hadi be. Diğer binaya attım ben, ne oldu? Burada pusuyor da şurada. Aşağı mı düştü molotofum ya? Yo girmiş.
Beyler bunlara pompalı var ve pusuyorlar ha.
Hem diğer maviden. Ha? Alt katta biri mi var?
Evet. Yok. Mavi çıktı. Gel gel.
Var mı daha?
Var var.
Alttakini vurmadı. Vurdunuz mu? Vurmadınız.
Helal. Üstte biri daha var.
Tam geri.
Oynuyor. Oğlum bu ne?
Sen niye öyle gidiyorsun abi?
Kaldır kaldır boş ver.
Ay, ben gitmeden mi öldüm? Merdivende hasar yedim. Soğuz gel odaya.
Ben kaldırıyorum.
Gelme. Gelme gel böyle gel böyle gel.
Atlar diye şey yaptım da. Kit var mı abi?
Yok gittim de. Kardeşim yediğim hasarı görsen.
Bir dakika.
MS'i var ha bak dikkat edin MS'i var çocuğun. Ağır duvar yedim ağır.
Ağzına attım bombayı.
Bak bu çocuk işte hepsini vuran. MS'li bu çocuk.
Ama vuruyoruz.
Şurada yedim altta yedim. Senin olduğun yerdeydim yukarıdan bomba yedim.
Oha ne olmuş lan burada?
Ölme lan.
Baba ne olmuş size baba?
Kardeşim sakin olun sakin olun. Kaçırmıyorlar.
Abi eski Pochinki ya bildiğin şu an.
Tabancayla bak sıkıyorlar. İpno veriyorlar.
İfna veriyorlar ifna.
İfna ha. İfna yok.
Geliyoruz geliyoruz.
İpno yok.
Aslanım benim be.
Var mı? Araç.
Ha? ES vurdum ha.
Nereye gitti lan?
Vurdum.
Helal. Başka var mı, tek miydi?
Yok.
İkilerdi bunlar.
Nerede?
Tamam tamam. Vurdun ha vurdun saldık.
Lan nerede, ben görmedim.
Burada burada.
Ha tamam şimdi gördüm.
İçeride sağda içeride sağda.
Bekle bomba atıyorum canım yok. Hop. Helal.
Çıkmasın diye bir şey yapıyorum.
Fehmi sağ ol abicim eyvallah. Aleykümselam Witcher hoş geldin.
Beyler. Evet, oynayın. Yok yok.
Fehmi sağ ol abicim eyvallah. Aa vurdu lan.
Bak ayrılar abi. Ayrılar.
Ayrı ekip. Allah belanı vermesin. Alan çok uzak verdi ama ne yapsak ya?
Evet 1100 metre.
Yana atladı. Baygın o.
Kilise yok değil mi hocam?
Bu aracı.
Başka info? Info yok. Nerede abi info?
O baygın.
Sana şey Cihan'a sıkanı mı baydı?
Arkan baygın. Son. Önümüz kaldı.
Evet evet.
Şeyi kaldırıyordu orada.
Ne kaldırmış?
Benim baygın mı kalıyordu?
Aynen.
Önümdeler. Burada.
Kaç kişi? Ha, Cihan'ı kaldıramadık ya.
Bir saniye abi.
Bir acele etmeseniz Cihan'ı kaldırsam duvardan ya.
Tamam.
Beklesenize. Gerek yok şimdi pompalı pompalı bayar mı bize. Zodi geri at Zodi.
Son.
Ya oha ya. Ya Allah'tan bir vuramadım ha.
Adam abi 3 S attım. 3 S.
Ne? Ya bir yalan söyleme bari.
<laughs>
Yemin ederim var ya kör oldum ha. Bence bende daha çok var herkesten.
Sende kaç var Smoxy?
Ne abi? Duymadım.
Kill.
Bende kill yok ya.
Nasıl kilo?
Cihan'da kaç? Ben 7 vurmuşum. Sen 7 vurmuşsun 14.
Bende 3 var.
O 17. İyi vurmuşuz oğlum. 17 kişi vurmuşuz işte.
Cihan 0 diyor. 17 kilo almışız lan Pochinki'den sadece.
Koçinki'de 17 kişi vurmuşuz. Bagi.
<laughs> Şaka gibi.
Bu Toros mu?
Ay adam var adam.
Bagi mi? Mirado.
Adam var adam adam. AFK.
Nerede adamlar?
Allah!
Geldi adam.
Oğlum ya dedim Allah'ım tabancaya
Aynen.
Ne yapıyorsun?
dediğim var ya o ayak.
Afrodit. Allah aşkına Afrodit.
<laughs>
Yine arkadaşlar bugün
Adam.
Git lan.
Sağda da var.
arkadaşlar yapmayın.
Sis var mı? Sağda var. Tepe.
Sağ. Önüm mü?
Evet evet evet.
Bu ne alaka
Ya.
Alttan geliyor.
lan? Bu nerede diğeri? Dibimizde değil mi?
Diğeri motordan gitti Zoda abi sağdan.
Bak iyiye bindi kaçtı sanki.
Kaçtı kaçtı.
Abi buggy miydi o da olabilir.
Bak yine kaçtı. Şuradan geliyor.
P.
Ölüyordum bak. Öyle bir DBS attı ki ellerim ayaklarım tutmuyor şu an. Hain smoke.
Oğlum ne alaka bunlar lan? Ya Zodi hepsini sen almışsın zaten ya belli.
Bir tane daha var. Yok başka full attım he. Neyim varsa attım. Oyun çok az Cihan. Öldüreceğim biz Cihan. Beyler sol smoke.
Sağ lan orası.
Oha oha.
Burası sağ işte. Burada smoke var bu.
325'e doğru gidildiğinde sonra sağımız oluyor.
Ya Zodi sen solunu sağını bilmiyorsun. Ben suçlama şimdi.
Evet ya. Evet doğru söylüyorsun vallahi. Beyler ben bak şimdi bak ben yılan yapıyorum oraya. 5 tane de bombam var.
Alan verdi ama. Cihan sen bekle gülüm orada.
5 tane de bombam var izleyin.
Bekle ben de geliyorum.
Arkadaşlar gel. Nerede bunlar? Burası boş.
Arabalar orada. Arabalar orada.
Adam da var. Beyler bombayı duymadıysa 5 nak.
Zaten topu topu 4 kişi nasıl bir şey? O da atacak.
O da bana attı.
Attı bir.
Bu sefer ama net nak geliyor bak. Bu sefer kaçırırsam bombayı imkansız.
Yalan. O ağzıma attı.
İmkansız.
Ben de ağzına attım ama benimki niye sayılmıyor ya? Can al arabayı gel gülüm.
Oğlum nasıl patlamıyorsunuz be kardeşim? Be abim be ablam gözünü seveyim be abi.
Hala atıyor çocuk. Kaç kişi? Bir kişi duyuyorum ama.
Hayır kafasına atıyorum yani.
Baygın güzel. Bir kişi daha var mı orada?
Var var.
Flash attım. Bitti mi? Baygın çek.
Yok baygın çektim. Beyler baygın kaldırımı biliyor oynayacak. Alan verdi. Alan vuracak gerçi de sağ alttan gideriz. Lan oy nasıl ölmedin?
Oğlum sadece bomba atıyor. Kit var mı?
Nasıl ölmedin?
Kit kit kit.
Al. Gidelim ya buradan. Gidelim yok alan verdi. Öldürecek alan.
Ne bu nokta atışı bombalar? Ben anlamadım ha.
Bilmiyorum. Olduğun yere nokta atışı attı bir de hiç görmeden he. Açı da yok.
Bunu bildirsene Jiyan.
Ben onları çıkarmayacağım ki oradan şimdi.
Zaten birini çektin, kili çektin.
Çıkamayacaklar ki. Alan ölecekler, alan ölecekler yani. Yine de salmayacağım onları.
Arabayı alamadık ya.
Araba şu anlık bence bir tık önemsiz. Buradan çıkmamız daha önemli.
Arabaları vardı ha. Oradan çıkacak.
Çıkamazlar ki. Arabayla da çıkamazlar.
Sen sağa tut.
Hiç imkansız. Tamam bura bende. Buradan çıkamazlar. Onlar biliyor ama bizim tuttuğumuzu. Sağ da var. Sağa açı verme yeter.
Soldan geliyor.
Bence en dibe kadar bekleyelim gittiğimizi sansınlar. Alan öldürecek alan. Duramazlar alana. Alan direkt vuracak.
Geliyor yine sol alttan gelecek.
Alt eğimden mi gelecek? Tamam sıkıntı yok.
Aha.
Arka beni vurmaz inşallah ya. Arka ne olur be. Vuruyorum.
Vur vur. Geldi önümde şu an.
Canı bir. Şurada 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 canı bir. Ama oynanma supportu vardır. Cüc değildi ama Synax'tı bitiren sanki. Cyrex miydi? Synax miydi?
Ya da başka yerden deniyor bence.
Arabasız olmamız çok sıkıntı. Bence de başka yerden dönüyor. Koşuyorum böyle doğru alana. Böyle doluysa bence öldük. Ya bu da alan öldü. Gideceğiz.
Ha, ön ev alan değil ama ona göre.
Gitti yok ha. Gitti yok.
Toros'a bindi bir tanesi. Git var bende.
Çıkacak bunlar, tepeye alacak. Alan dışı ya.
Çıkıyor. Çıkıyor. Bekle. Gösterme, ikisi de biniyor.
Bayım mı? Yok
Bekle bekle, hayır hayır. Hayır bekle, arabaya binecek. İkisini bayalım.
göremiyorum ama.
Bekle. Önümde.
Tepe vardı. Bayılmaman lazım, çok dibe girdim.
Tepeye baydım. Bana arka sıkıyor.
Bayılmazsın değil mi?
Ya iyiyim. Arka alan dışı değil mi ya bana sıkan?
Alan dışı olması lazım. Çocuğu bitirebildin mi üstünü?
Aha bitirdim ikisini de. Ha yok, onu bitiremedim.
Burayı bitirdim. Burası sıkıntı değil de orayı bitirdim mi?
Yok. Bunlar alan dışı ama. Niye hala neyle uğraşıyorlar? Sanki ben alan dışıymışım gibi beni darlamaya çalışıyordu. Kalabalık tepe. Zodi baksana, tepe inecek mecbur ama sniperları var.
Nereye?
Buraya kafaya gelmek istiyor olabilir.
Oha, kapımı atıyor benim. Bak en arkadan geldim, kapımı direkt attı.
Orada görüyor görüyor. Render bug'ı var orada.
Yani render'dan vuruyordur yani. Yoksa başka sana oynayamaz.
Oynuyor bak. Evet problem yok. Yanları yok. Bitti bitti.
Daha yok, fazladan attım ben. Girdikleri gibi 2-3 tane salladım.
Bunlar psikopat. Ben de diyorum sabahtan beri niye bize sıkıyor? Adam girmeye çalışıyor o yüzden. Böyle oynayacak kafasına koymuş.
Biz lan lan öldüm ben. Ölmedim. Bu nereden sıkıyor? Hala göremiyorum. Sol tepe sıktı.
Çok tepe.
Ama hiç infosu yok.
Çok iyi. 4
Bura bitti. Bir şey söyleyeyim mi? Çok sıkıntıyız. Aşağı sıkıntıyız.
Canlar tıklamayı unutmayalım ya sizlere zahmet.
4 ve 2 mi kaldı?
Nerede info var mı ya?
Bunlar aşağı sıkıyordu.
Hangi aşağı?
Ya, daha tepe tepe. Karşı tepe.
Tam bu solda var mı işte?
Solda vardı o sıktı işte. O vardır hala da.
Zaten sana o sıkıyor.
Öldüm ben herhalde. Oo. Bak soldaki bunları baydı.
Ha oyun gitti.
Bunları oynayayım mı? Direkt oynayayım mı?
You are now the
Kaç kişiler ama?
Ama
Öyle direkt o.
proud owner of a Lamborghini.
başka şansımız yok.
Vurdu baydı. Çekti yani.
O zaman oynamayayım mı? Ben burada durdum vallahi. Ben burada mermi de yemem herhalde. Şöyle.
Arabanın arkasında ya. Gel gel oynayalım buna.
Aynen.
Burada arabanın arkasında.
Orası kalabalık işte. Sol taraf tek.
Ha sola mı oynayalım diyorsun? Bence gel buna
Ya buraya oynayalım
Abi
vuralım.
demiş.
var.
Bomba çekelim. Bir dakika. Çok iyisin sen. Bir dakika onu vurdum saldım.
Oynuyor diğeri de. Dayı canı yok. Bir tane vursam bayılacak. Pompalıya gerek yok. Baksana bir tane vurdu.
Yalnız öyle bir pik attım ki yani ölmem olasılığı yok, ayıptır söylemesi. Ben quit atıyorum, kendine bak.
<laughs> Tamam.
<laughs>
Diğeri oynayabilir bu arada. Ayrılsana, gelmiş de olabilir koşarak.
Bomba yiyeceğiz bak. 3, 2, 1.
Abi MG sıkarken niye bu kadar ağır sıkıyor bu ya? Şeyi kapattım bu sefer, bak serbest atışım kötü gidiyor. Ateş etme animasyonunu yükselttim ya. Şimdi de ağır geliyor bana.
Oha lan ben. Sen kaç vurmuşsun şu an? Ben. Oğlum ne yapıyoruz biz? Nasıl bir zirve bu? Bak.
Aa, haritanın yarısını ikimiz vurmuş olabiliriz bu arada.
Elimiz yine aynı. Elimiz yine aynı.
14 mü?
14 10. 30 <laughs> kişi vurmuşuz.
Çocuk sağ tepe şeylerdeydi.
Ben göstereceğim şimdi ona kendimi. Kendini bir yerden bakacak illa oynuyorum.
Ha?
Öyle. Kardeşim selamünaleyküm.
Bomba attı sana.
Tam ben ona çekmiştim.
Atma atma, alacağım.
Sola atıyorum, sağa atıyorum, bir yerlere atıyorum.
Oha oha. Oğlum ne vurdun ya? Vallahi helal olsun ha. İyi vurdun. Bakayım bir de. Çok güzel oyun. Elinize sağlık. Ha, böyle bir oyun lazımdı ama bize bak.
30 verdi lan. 30 artı 30 verdi.
29 puan. Tertemiz, tertemiz.
Şimdi bir win kaldı. Bir win sonra efsane.
Zodi biraz çalmışsın ama olsun, yapacak bir şey yok yani. 8 asist.
<laughs>